Herkese selamlar, ben Serhan. Bugün Age of History iki Gökçe Zengezur Türk Cumhuriyeti serisinin ikinci bölümünden final bölümündeyiz.
Bugün okul yok mu?
Evet can, bugün okul yok. Valla
Dün akşam saat kaçta oldu?
dokuz buçukta yattık.
Dokuz mu?
dokuza doğru falan yattık.
Oğlum bugün okul yoksa niye o zaman dün akşam dokuza doğru yaptık?
Ya o sonra bir o sonrasında falan bir karar oldu kanka, ben de bilmiyorum. Şimdi e, bu bölümde Kırım'ı alacağız ve e, Rusya'yı devireceğiz. Yani bu kadar. Bir şey yok. Hileler artık serbest. O yüzden de ben gönlüm razıyla ordu kurabilirim. Vallahi aslında ben bu serinin hiç de kısa olmasını istemiyordum ancak yani yeter Allah aşkına, ben her bölüm bu seriyi çekmekle mi uğraşacağım ya? Saatlerce ben bu bölümleri çekmekle uğraşıyorum. beş dakika sonra yok depolama bitti. Yok o sıkıntı patladı. Yok o oldu. Yok bu. Yok şu oldu. Yok o oldu. Kafayı yedirttiniz artık. Neyse tamam. Ee, bundan sonra bu arada şöyle bir şey daha diyeceğim. Ee, hafta sonları iki günden oluşuyor. Biliyorsunuz bunu zaten. Bir günü Age of History ikiye, diğer bir günü herhangi bir başka bir oyuna harcayacağım artık. Yani çünkü ya diğer türlü sadece Age of History iki çekebiliyorum ve yani Age of History iki de bir yerden sonra yani mutlaka sıkar arkadaş. Yani ya bu arada görüyorsunuz Türkiye'de mükemmel bir şekilde aldık. Şimdi Yunan gavuruna saldıracağız. İlk hedefimiz bu yönde. Bu arada ben bayağı büyüdüm. Ee, bir de Libya'ya saldıracağız. Sadece Rusya'ya saldırıp da final vermeyeceğiz. O kadar da saçma bir şey olmaz. Ee, ya abi şu doğu taraflarını almak. O zaman abi biz de ultimatom yollarız ya. Ne gerek var uğraşmaya. Ultimatom yollayıp da yollarız.
Hadi üç gün tatil.
Evet. Evet, üç gün tatil oldu. Ne oldu?
Nasıl yani?
Ya şimdi can, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ya. Onu özel olarak yaptılar bunu. Neyse iyi tamam, şimdi Yunanları alacağız. Ee, evet öyle yaptılar.
Bir gün daha yaptılar.
Bu arada evet görüyorsunuz yani burada daha demin Suudi Arabistan vardı da ben fırsattan ziyade Umman'la beraber aldım onu. Görüyorsunuz zaten ya. Ha boyutları şimdi ben sizlere şöyle göstereceğim. Ağzınız, ağzınız hepinizin açık kalacak. Ha görüyorsun. Yani şu anda e, hangi ülkede? Heh, Safaviler en parlak dönemini yaşıyor ya. İsmimizi herhalde oyunun sonunda yani yapabileceğimiz tek şey olan Safaviler olarak değiştireceğiz. E, çünkü daha iyi yapabilecek ne yap ya daha ne yapabiliriz ki? Şimdi Libya bu kadar boyutta. Şu İspanya bir şu Libya savaşını bir kazanmasını bekliyorum. Çünkü ben Libya'yı almayı planlıyordum da. Artık ultimatum yollayıp da halledeceğiz.
Tamamdır. Ukrayna'nın istediğimiz tarafları düştü. Bu arada ben Türkiye ile savaşa girmiştim. Görüyorsunuz. Ee, yani keşke orada şu Ukrayna'nın topraklarını da alsaydım son dakikada da alamadım. Neyse tamam. Atina'ya kadar geldik. Valla Türkiye şu anda yanıyor yani ya. Ya bu arada şöyle söyleyeyim, benim nerelere aldığımı da e, o şeyde göreceksiniz. Timelapse'de de göreceksiniz. Ya biliyorsunuz son bölümlerde otomatik olarak uzatma, e, uzatma yapıyoruz ve bir de timelapse'e bir bölüm ayarlıyoruz. Şu anda birazcık Balkan fetihlerindeyiz. Bu arada haberiniz olsun. E, ancak bizi bu durum zorlamaz. Bizi zorlamayacaklar. Çünkü biz e, Safavilerin yolunda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Yani <laughs> e, bu arada Almanya'da ne alt yediğini gördünüz. Bakın ben Almanya'ya o kadar ordu bastım. La bu adamlar nasıl hala savaşları kaybedebiliyorlar lan? Adamlar Macarlara yenildi bak. Bir de Macarlar vasal. Bu Macarlar vasal bir de. O kadar sinir bozucu işte oluyor ki artık. Yeter kardeşim İspanya sen de şu. Ya ben Libya'yla abi ben dümdüz Libya'ya ultimatum yollayacağım, kafayı yiyeceğim artık. Yeter ya. Yarım saat Libya. Ya yarım saat Libya fethiyle uğraşmayacağım. Bu yüzden de Libya ile bir tane e, Nijerya antlaşmasını yapıyoruz. Nijerya ne alaka sormayın. Nijerya'yı seviyorum. Da gene bu da hiç açıklayıcı bir şey olmadı. Aman takın. Aman boşverin Allah Allah. Şu Ukrayna'nın bizde olmayan, bak şu Ukrayna'nın alamadığımız toprakları var. Ben o toprakları almak istiyorum. Da onlar da Türkiye'nin elinde. Türkiye ile de barışlıyım zaten. Oğlum Rusya'ya saldıracağım dedim. Balkan fethi yap. Ben ne yapıyorum ya? Ulan Rusya'ya saldıracağım dedim. Balkan fetihleriyle uğraşıyorum. Ne biçim adamım ya? Ne biçim adamız?
Aklıma Gürcistan serisi geldi lan. Ne güzel seri. Vallahi ya durduk yere bitti. Ya aslında durduk yere bitti mi? Yok da yani ne oldu ben de bilmiyorum. Bir dakika lan, ben niye ne oldu ben de bilmiyorum dedim. Bilmiyorum dedim ya. Ya çekiyorduk işte. Ne güzel. Ya ulan bak. Ben hangi Age of History iki oynarsam oynayayım. Lan bu kayıt illa çökmek mi zorunda? Yok depolama bitti. Yok ben kaldıramadım. Yok tuvaletim geldi. Lan ne saçma iş ya. Ee, Türkiye bu arada yıkılıyor ya. Vallahi koskocaman bir imparatorluk yıkılıyor. İşte gidiyorum. Şimdi bak bu Kafkasları alacağız, tamam mı? Ee, bu Kafkasları alınca halledeceğiz. Bu kadar basit yani. Tamamdır. Ordunun bol olduğu taraflarda Rusların hiçbir şansları yok. Neden? Daha demin dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişilik ordular da yok. Bu arada Romanya bize savaş açmış. Harika. Yok lan, Romanya'ya ben savaş açmıştım. Hazır şu Bulgaristan kıl olmuştum geçen geçenki bölümde. Oğlum ikinci bölümden de yalnız final yapmaz. Hadi üçüncü bölümde anlıyorsun yani, tamam. Ama ikinci bölümde final yapmak çok sinir bozucu bir şey ya. O kadar uğraşıyorsun, ikinci bölümden final yapıyorsun. Oldu ya. Ne giymiş? Oğlum yeter, şu Ukrayna'da bir ölsün artık ya. Ben niye uğraş? Ben niye bu Ruslarla uğraşıyorsam al işte. Ha. Şöyle orduyu kuruyorsun. Vuruyorsun ağzının ortasına. Şah diye bir tane tankla, pompalı tüfekle, artık hangi silahla. Sağ. Hallediyorsun ya. Neyle uğraşıyoruz yani? Yok oradan ordu mu geliyor? Yok buradan ordu mu geliyor? Final olunca rahat. Ya final ya. O yüzden. Aa, tamam. Şimdi Bulgaristan'la barış var. Zaten Bulgaristan. Lan dur. Bir dakika, Bulgarlarla barış yok, bir saniye ya. Ben niye Bulgarlarla barışa girdim ise direkt. Adamlar orada toprağı vardı. Unuttuk bak, adamların orada toprağı olduğunu, sonra kaybediyorduk.
Ama hayır, normalde bugün okul var yani.
Evet. Normalde okul olması lazım, doğru. Ana bir saniye. Bu topraklar Ukrayna'nın ya, otomatik bize geç.
O zaman salıdan mı başlayacağız?
Evet, dümdüz yazılı var yani. Yüzdü.
Abi Türkiye gitti ilhak talebini kullandı ya. Bir saniye, ben şu anda Türkiye için savaşıyorum sayılır o zaman. Yani şimdi Türkiye'yi biz Osmanlı olarak Ya gittim. Osmanlı için mi savaştım ben yarım saattir orada? Ben de diyorum ne güzel Balkan fethi yapıyorum ya. Benim niye oralarda ordum yok? Tamam. Tamam, mutlaka yok olacak. Aha. Aha şans ayağımın dibine geldi. Aha Ukrayna, şimdi yedim seni. Tamam, Ukrayna'dan kurtulduk arkadaşlar. Ukrayna'dan kurtuluyoruz. Ya şu Roma, ya şu cacık Romanya'dan da bıktım sandım ha. Ya. Cacık gibi. Ya şu Romanya'dan da bıktım ha. Vlad diye bir tane adam vardı zamanında. Kazıklı Volvo'da. Hiç de sevmem o adamı. Türkleri kazığa oturtup kanlarını içiyordu. Bu yüzden adama vampir diyorlar. Gerçi işin sonucunda e, Fatih Sultan Mehmet ona şey verdi. İstanbul'a beleş gezi verdi ama sadece kellesine verdi. Yani kafasını kesti şimdi. Açıklayayım demiş. Lanet olsun Rusya'ya da ya. Yarım saattir ne biçim ülke be.
Abi yazı saçma bence ya.
Ne saçma.
Oğlum uşaklar konuyu anlamadan direkt sınav yapıyorlar.
Ya can şimdi yazıyla ilgili konuşma yeter ya. Zaten herkes yok yazılıdan kaç aldı. Yok yazılı ne oldu? Yazılı da yazılı, yazılı da yazılı, yazılı da yazılı.
Bok var yazılıda ya.
Onu ben diyecektim. Lafımı çaldı. Neyse. E, Türkiye'yi biz bir tamam şimdi Türkiye birazcık darma duman etmiş olabiliriz ancak Türkiye gene iyi durumda ya. Başkent Osmanlı sanırım. Bir dakika, başkenti Osmanlı ne lan? Ben niye başkenti Osmanlı dedim? Neyse, başkenti Ankara diye gösteriyor. Bizde de İstanbul. Bu ne oğlum? Ya gel buraya eyaletin birini vermişler. Püh, yazıklar olsun. Rusya'dan bıktım artık ya. Abi yeter, ben Rusya'yla barışa gireceğim, yoksa bu saatten sonra bu Rusya benim başımı, bu Ruslar var ya benim başımı cırcır böceği gibi car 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 yiyecekler ya. Yok ya, normalde de saldırmak da istemiyorum Rus. Ya yeter la, Allah Allah. O kadar kaşınıyoruz ya. Geç Rusya'da hiç güçlü bir devlet değil ki şu anda. Üçüncü de...
Laf soktu balkabağı. Üçüncü devletmiş lan en güçlü. Butan ile de barış bitti. Lüt oğlum bu Almanya'yı var. Size bir şey demem lazım bak şimdi. Gerçeği söyleyeceğim. Almanya'yı aslında ben savaşa soktum bilerek. Fransa gitsin de benim o şeydeki sıram artsın diye. Gittim Fransa'yı Fransa ile Almanları savaştırdım. Macarlara ordu verdiğimi unutmuşum. Macarları aldı. Macarları aldı. Tamam şu e, ya ben bu Rusya'dan bıktım usandım ama ya. Yeter ya, timelapse'e zaman kalmayacak bak. Sonra Rusya'ya gideceğim, bomba patlatacağım. Şimdi Slovakya savaşı. İşte ya Ukrayna ile mi savaşıyorum, Rusya ile mi savaşıyorum? Kafam gitti. Yeter be. Adamlar elli beş kişilik orduyla alıyor. Ordu, ordu yok ya. Ondan. Ne olacak yoksa? Ha iyi tamam, Ukrayna Ukrayna bitti şu anda, tamam. Bunu istiyordum değil mi? Evet. Lütfen yeter artık. Sonunda. Abi yeter, uğraşmayacağım daha, hayır. Daha uğraşmayacağım. Kafa yemek üzereyim çünkü. Ver. Senin vereceğin ben şey.
Sen acil okul kıyafetlerini giydin. Annemi uyandırdın değil mi?
Evet can, uyandırdın mı? Her şeyi videoda da dökme, yeter be.
Annem de öyle dedi.
E ne bekliyordun ki zaten?
Yaptın sen de.
Sen ne zannediyorsun Allah aşkına, ben okul kıyafetleriyle video çektim mi?
Aynen. Ben şey düşündüm, okula geç kaldık diye.
Hı. Valla ben bir keresinde bugünü, valla ben de hatırlıyorum, bir keresinde Cuma'yı cumartesi zannetmiştim. Sonra geç kalıyorduk da geç kalmadık artık. Bende de nasıl bir şans varsa. Valla geç kalacağız gibi oluyor, geç kalmıyorum. Ben valla bir kere bile geç kalmadım.
Boşuna altıda kalktım.
Ne boşuna altıda kalkmaz. Sen altıda kalktın.
Salak, sen altıda kalktın, ben sekiz.
Ya ben zaten altıda kalk. Ya
Ben sekiz buçukta kalktım.
tamam yeter ya. Videoyla alakası bütün her şeyi anlattık zaten. Tamam, muhtemelen artık Rusya ile ilgili adam akıllı bir antlaşma yapabileceğiz bu saatten sonra.
Vallahi yeter artık, Moskova sınırlarına kadar dayandı bizim ülke. Dur lan bir dakika, ben Libya'yı alacaktım değil mi? Dur şu Libya'ya da bir son dakikada bir bakalım. Oraya da ultimatum yollayacağız. İspanya'ya yollayacağım ya. Şimdi ee, tamam, İspanya'ya ultimatum o zaman. Vasallaştırma değil, ultimatum ha. Eyalet talebinde bulunuyoruz. Bütün Afrika toprak, bütün adamların Afrika topraklarını istiyorum ya. Altta bir Nijerya falan bir şey kaldı. Kim bu? Cezayir'miş. Cezayir sen de önümden çekil. Önüme geleni indiriyorum artık. Devir bu devirdir. De bu da de böyle bir devir de olmaz, çok saçma. Allah, Yunanlar orada kalmış. Neyse. Vallahi Ruslar artık kaçıncı devlet bilmiyorum ama iyice geriye düşeceğiz. Şu Moskova'yı da alacağım. Sonra barış antlaşmalarını vereceğim. Bitireceğim. Bu kadar basit. Yalnız var ya, Finlandiya'da şey yolunda gidiyor ha. Bizim izlediğimiz yolda gidiyor. Bak gitmiş Baltıkları almış. Kral. Şu Almanya artık yani, şu Almanya'nın çektiği çile nedir ya? Moskova'yı alacağım, bitireceğim. Aa, Moskova'nın sınırlarındayız. Oradan ordularımız geliyor. Tula'yı da aldık. Kurtarmaya çalışıyor da yapamıyorlar. Allah'ım yeter ya. Ya bir de asiler mi çıktı? Geber ha. Ya Belarus. Neden ama ya? Neden? Beyaz Rusya'ya bak. Yani Rusya sıkıntıya girdi ya, hemen kıçının dibinde çıkıyor zaten. Finlandiya'yı mı çağırsak la acaba savaşa? Gel la bakayım dur. Ticaretle yaparız herhalde. Gir bakayım savaşa sen. Hı. Evet, Afrika'dan da artık güzel bir toprağımız var en azından. Hmm, aralarda bir iki tane sıkıntı çıksa da. Şu aradaki parçaları alacağım. Tamam mı? Tamam. Artık Rusya ile barışa giriyorum. Çünkü Rusya çok uzun sürüyor. Çin'le bile savaştayım artık ya. Yeter. Zaten ağam şam toprak istemiyorum. He? Tamam la, bu bana yeter. Tamam. Ee, bu kim? Bu ada devleti. Bu ada devletini boş ver. Ee, Çin mi açtı bize savaş? Ya zaten Çin'de artık bayağı toprağımız var da. Çin'e iki sallayacağım, sonra bırakacağım, yeter. Ya ama neyle uğraşıyorsan. Başlarım şimdi Çin'le de şeyle de. Yeter ya, şu beyaz Rusya düşecek, bitecek. Bu kadar basit ya. Dakika başı bir asiler çıkıyor zaten.
Evet, bu da düşman asiymiş. Yani asiler dümdüz düşman olarak çıkıyor da. Tamamdır. Belarus düştü. Ben direkt Belarus'ta bir tane antlaşmaya gireceğim. Artık alışkanlık olmuş ülkeyi en diplerde görmeyi ya. Ve Belarus da bitti. Artık Gökçe Zengezur Türk Cumhuriyeti diyelim biz. Biz artık Safavileriz. Safavi İmparatorluğu. O zaman dur. Büyük Safavi. Ya imtiyaz yeter ya. Ne uğraşıyoruz? Büyük Safavi İmparatorluğu. Evet, adamı kurduk sonunda. Şöyle bir bakalım. yedi yüz eyaletli devasa bir ülke. Tam yedi yüze tamamlamak istiyorum. Bir tane ülke bulmam lazım. İhlak edeceğim onu da. Ultimatum yollayacağım. İtalya gözüme yok, Afrika'dan olsun. Dur, Afrika'yı şöyle bir tam yapalım. Afrika'dan aa, Afrika'dan da ülke yok ya. İtalya iyidir herhalde. Aynen, İtalya iyidir. İtalya'nın şöyle Sicilya toprakları falan. Şuralara doğru gelelim. Daha sonrasında buralardan alalım bir şeyler. Şu yukarıda çubuk kadar bir devlet kalsın. Bir de Nijerya'yı alalım. Nijerya. Bir de Nijerya'yı ultimatum ile alalım. Artık ultimatum yarım saat neyle uğraşacağım. Tamamdır. Evet. İtalya'da düştü. Bunlar da düştü. Ve artık tamamladık. Dev Safavi İmparatorluğu. O zaman artık timelapse'i izleyebiliriz ha. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Yani benim gösteremediklerimi de göreceksiniz şimdi. Ee, buralarda duraklama devrinde miyiz? Yok. Ordu kuruyoruz. İran'a hazırlık. Evet. İlerliyoruz. Böyle altlar böyle çok küçük bir boyuttayız, tamam mı? Bir anda sona büyüyoruz ya. O birazcık şaşırtıcı. Bakalım. Türkiye'nin durumları çok iyiydi yalnız bu devirlerde. Evet, görüyorsunuz. Ee, şimdi yani evet, o devletleri ben ultimatomla aldım. Söyleyeyim. Evet, Çin'e doğru yayılışımız. Şimdi Avrupa'ya giriyoruz zınk. Avrupa'ya ne zaman geleceğiz lan? Hala mı Çin'le uğraşıyoruz biz? Ben neyle uğraşıyorum? Ha, diğer devletlerle, evet. Buralar zaten sizin gördüğünüz dakikalar. Buraları biliyorsunuz. Ve evet, son dakikalar orada uğraştık ve ultimatomla bitirdik. Evet. E, o zaman arkadaşlar Bu video buraya kadardı. Bir sonraki serimiz artık ne olur, ne çekerim bilmiyorum. Çünkü The Escapist iki çekmeyi falan planlıyorum. Cumartesi günü The Escapist iki, pazar günleri de um, bu seriyi çekeceğim. Yani Age of History iki çekeceğim. O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Yazık lan Türkiye. Bak kırk beşe etti ya. Daha demin ne güzel Osmanlıydı.